Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni konuya başlıyoruz. Yeni konumuz üslü sayılar. Üslü sayılarda öncelikli olarak tam sayıların tam sayı kuvvetlerini inceleyeceğiz. Ama önce üslü sayının ne olduğunu hatırlayalım. Üslü sayı aynı sayılarla yapılan çarpma işleminin kısaltılmış hali. Biliyorsunuz çarpma işlemi neydi? Toplama işleminin kısaltılmış haliydi. Yani aynı sayılarla yapılan toplama işlemini biz ne yapıyorduk? 4 tane A olduğu için 4 çarpı A yapıyorduk. 4'ü A'nın yanına çarpan olarak yazıyorduk. Şimdi ise 4 tane A'nın çarpımına geldiğimiz zaman da bu sefer bu 4'ü ne yapacağız? Alacağız, A'nın üstüne koyacağız. Yani A üssü 4 veya A'nın 4. dereceden kuvveti, A'nın 4. üssü şeklinde okuyabiliyoruz. Peki demek ki bu ne anlama gelecekmiş üslü sayılarda? Şöyle A ve B diyecek olursak üstteki neymiş? İsmi üs, alttakinin de ismi taban diye geçecek. Bunun Türkçesi arkadaşlar B tane A'nın çarpımı anlamına gelecekmiş. Yani çarpılan sayı tabana kaç defa çarpıldı ise üstüne üs olarak yazılmış olacağız. Şimdi de yavaş yavaş tam sayıların kuvvetlerini almaya başlayalım. İlk olarak pozitif tam sayıların pozitif kuvvetleriyle başlayalım. Ne demek istiyor? Aşağıya pozitif tam sayı, yukarıda pozitif tam sayı. Bu ne anlama geliyordu arkadaşlar? 3 tane 2'nin çarpımı anlamına geliyordu. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. 3 üzeri 5. 5 tane 3'ün çarpımı demektir. 5 tane 3'ü çarparsak kaç yapıyor arkadaşlar? 243. 4 üzeri 3 dediği zaman 3 tane 4'ün çarpımı, o da eşittir 64 yapıyor. Dikkat ederseniz pozitif sayıların kuvvetleri hep ne çıktı? Pozitif çıktı. O zaman şunu diyebilir miyiz? Pozitif tam sayıların tüm kuvvetleri pozitiftir diyebilir miyiz? Evet. Ancak tüm kuvvetleri pozitif tam sayı olmayabilir. Neden? Çünkü biraz sonra negatif kuvvetler konusunu göreceğiz. Ancak şöyle derse, pozitif sayıların pozitif kuvvetleri derse her zaman hem pozitiftir hem de tam sayıdır arkadaşlar. Pozitif sayılardan sonra şimdi de negatif tam sayıların pozitif kuvvetlerini inceleyelim. Negatif sayılarda arkadaşlar kuvvetler alınırken iki şekilde alınır. Bir, önce biz normal parantezle devam edelim. Eksi 2'nin 3. kuvveti dediği zaman 3 tane eksi 2'nin çarpımı demektir. 3 tane negatif sayının çarpımı tek sayıda olduğu için negatif olacaktır. 4 kere 2 8 yapacaktır. Eksi 8.
4 tane eksi 2'nin çarpımına baktığımız zaman bu sefer de çift sayıda negatif sayı olduğu için her biri ikişerli eşleştiğinde pozitif yapacağı için sonuç ne olacaktır? Artı 16 olacaktır. Bu şekilde devam ettiğimiz zaman neyi göreceğiz arkadaşlar? Negatif sayıların tek kuvvetleri hep negatif çıkacak. Çift kuvvetleri ise hep ne olarak karşımıza çıkacak? Pozitif olarak çıkacak. Burada bir parantez açmak istiyoruz. Parantezin sebebi şu. Parantez adı üstünde, parantezi açtık. Parantezin öneminden bahsedelim. Eksi 3 üzeri 4 ile 3 üzeri 4'ün eksilisi aynı şey değildir arkadaşlar. Adı üstünde bakın farklı okudum. Neden? Çünkü matematikte bir işlem önceliği vardır. İşlem önceliğine göre burada önce parantez yani eksi 3'ün 4. kuvvetiyle okunurken burada ise parantez olmadığı için önce üslü sayı yapılır. Yani 3 üzeri 4'ün eksilisi diye okunur. Bu ifade artı 81 yaparken bu ifade ise 81'in eksilisi yani eksi 81 yapar. Demek ki bunlar neymiş arkadaşlar? Birbirlerine eşit değillermiş. Onun için neye dikkat etmemiz gerekiyor? Paranteze dikkat etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi de negatif kuvvetten bahsedeceğiz. Negatif kuvvet nedir? Negatif kuvvet bir sayının çarpmaya göre tersine eşittir. Yani a üzeri eksi 1, a sayısının çarpmaya göre tersi 1 bölü a'dır. 1 bölü a'ya eşittir arkadaşlar. Yani üstteki negatiflik sadece ve sadece sayıyı ters çevirmeye yarar. Çarpmaya göre tersini aldırır yani. Örnek verelim. 2 üzeri eksi 3. Ne olacak? 1 bölü 2'yi yapacağım. Daha sonra eksi kaybolacak. Sonra kuvvetini alacağım. 1 bölü 8 yapacak. Üstteki işaret kesinlikle ve kesinlikle sayının negatifliğini veya pozitifliğini etkilemez. Negatifliği veya pozitifliği etkileyen tek şey nedir arkadaşlar? Tabii ki tek veya çift olması. Örnek verelim şimdi. Eksi 2 üzeri eksi 3'ü alırken bu eksi sadece ne yapar? Ters çevirir. Eksi 1 bölü 2 diye yapar ve kaybolur. Daha sonra üstü tek olduğu için eksi kalır ve eksi 1 bölü 2'nin küpü yapar. O da eksi 1 bölü 8'e eşittir. Yani bu eksi, bu da eksi. Sonuç artı çıkar dedik mi? Demedik arkadaşlar. Üstteki eksi sadece ne işe yaradı? Ters çevirdi ve kayboldu. Onun için negatif kuvvet bir sayının pozitifliğini veya negatifliğini değiştirmez. Sadece çarpmaya göre tersini almamızı sağlar.